Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. P U B G, P U B G, P U B G. Ama tabii ki ben böyle video çekerken falan rütbeli oynamayı sevmiyorum. Ölüyorum falan, rezil oluyorum yani. Yani o kadar kötü oynamıyorum da rezil oluyorum abi. Arada sırada video çekince ölüyorum, videoyu kapatmak zorunda kalıyorum ama bota öldüğüm var lan video çekerken. Neyse, ben o yüzden rütbe silah oyunu oynayacağım. Yani silahlı oyun mu? Ne diyor lan o? Hani bir kişi öldürdüğünüzde silah değişiyor diye onu oynayacağız işte. Bakacağız işte. Ee, aa dur lan şunu çekek. Arkadaşlar bu arada daha fazla e, P U B G videosu gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın bu arada Ramazanınız Ramazanınız mübarek olsun. Oruç tutmayanlar gevurdur. Bakın oruç tutmaya tutmuyorsanız bak oruç tutana saygım, oruç tutmayana saygım var. Ama tutun aga, ne olur. Ne olur ya tutmazsanız. Tut, yani ben şu anda acıkmadım yani. Saat kaç? on üç on yedi. Neredeyse beş saat kaldı yani. Çok az bir şey kaldı. Neyse maça başlayalım. Hayırlı Ramazanlar. İnşallah ee, tuttuğunuz oruçları kabul eder Allah. Hadi eşleş eşleş. Heh, geldik. Baba bu arada elmas birim. Ee, bugün birazcık daha kasacağım kuzenimle, taç taç olacağım. Allah nasip ederse. Bir dakika ya, hadi ya. Bu böyle başlarken donuyor. Niyeyse. Olmuyordu aslında hiç. Hangi silah? Uzi. Abi! Sese bak. Uzi değilmiş lan. U M P. Baba donuyor. Şu anda dondu. Dondu bak. Let's go. Uf. Baba ne yapıyor? Baba piro musun? Dur sesi bir tık açacağım. Sıkamıyorlar. Bir dakika ben de sıkamadım. Çıkın ortaya. Alan yakında adam varmış. Pis, öldüm ya. Çok saçma sapan bir yerde öldüm. Dur dur. Koy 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 koy. Adam yokmuş. Bir dakika. Öl. Ölmesi lazım ya. Oha beş kişi öldürmüş bile. O bende. Hayır. Uf. Ölmem. Aga nasıl değmiyor ya? O adam D P ile aldı. Groza'ya. Kardeş sen bir geber. Uf. Help mercy. <laughs> Adamların en fazlası üç kill. Benimki dört. Abi adam arkaladı. Gördüm adamı.
Nereye çıkıyorsa. Bir dakika. Sıkamadı salak. Bir dakika, bir dakika. Geliyor. Arkalayabilirler ya. Aa geldi. Abi ne oynuyorum la? Abi. Nerede? Hayır. Hayır ya, canım bir. Ya canım birdi ya. İyi oynuyoruz he. Ne hasta bu bol lan. Ay! Adam arkalamış ya. Ben ne diyorum, Groza'yla niye ölmüyor bu? Abi ne? Geber. Aa canım bir. Hayır ya, bu silahı hiç sevmiyorum ya. Aha lan ne ara? Oha. Oha be. sekiz kilim var. Bence iyi ama adam çok iyi oynadı. E gid. Oo, en iyi ikinci benim. Baba Piro'yum ya. Ben oğlum onların birincisi bana eşit. Rezaletler ya. Döveceğim ha. Vallahi döveceğim. Kazandık arkadaşlar. Kolaydı. Bu arada arkadaşlar e, iftar vakti Tokat'ta on sekiz otuz üç. Aynen on sekiz otuz üç. Bu videoyu bugün yayınlarım inşallah. Bakalım. Oho, adamların altmış üç seviyelik adamı var. Çok ya çok zorlanacağımızı düşünmüyorum da. Şu altmış üçlük adam zorlar bizi. Lan en düşüğü benim. Ay yok lan. Uzi mi? Kardeş Uzi ne? Uzi ile. Hoppa. Bak dürbünsüz vuramıyorum kardeş ya. Hadi. Konuş artık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak bak bak. Sıkıyorlar. Abi. Kanka bu adam hile olmayabilir mi? Kardeş ne sıkıyor ya? Ölmesi lazım ha. İlk kill alan benim ya. Botlar sizi. Yaraş ya. Abo. Adam hile bu arada. Kardeş nasıl sıkıyor ya? Abi adamlar buraya gelmiş, bir dakika. Öl öl. Ne seksen yedisi? Abi git ya. Vallahi rezaletsin P U B G'ye. Öl. Kardeş iki kille en iyi öldüren ben miyim?
Hareket etsene mal. Vallahi çakacağım ya. Şuna bak. Git ya. Şuna bak. Abi bizimkiler hiç mi kill alamıyor? Abi ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Adamın canı bir. Yes. Kardeş en iyi kill bende ya. Öldürdüm ama öldüm. Döveceğim vallahi döveceğim ya. Mal. Kardeş. Öl ama. Kardeş dur. Ya. Adam ne ara pompalıya geçmiş ya. Ben bu adamı vallahi döverim, billahi döverim. Adam elli milyon hasar aldı hala ya. He? Ne? Headshot attım, adamın canı yüz on sekiz. Ölün! Lan ben şu iki numarayı öldüreceğim, yemin ediyorum. Artık sinir krizi geçirmemek elde değil. Öl ya. Ben abi ne? Hile mi bunlar? Ben bir bok gibi oynuyorum. Öl. En iyi oynayan benim lan. Neredeler? Aha geldi. Öl! Öl! Aha! Lan V S S mi? Arkalayabilirler bunlar. Kardeş V S S ne ya? Oh! Ah! Ya bu nasıl silah be? Şu adam on dört seviye nasıl? Öl. M yirmi dört var. Ah! Bu adam bilerek şeyini mi düşürtmüş? Kardeş bu arada ben iyi oynuyorum da adamlar çok iyi oynadı. Şuna baksana.
Neyse. Ya da son maçımızı yapalım. Ee, biliyorsunuz YouTube saçma sapan bir... Abi en düşük nasıl ben olabiliyorum ya? Bizim en yüksek kırk bir. Abi ben döveceğim artık kendimi. Yarın da okul var ya. Nasıl oruç tutacağız ya? Çok zorlayacak bizi de neyse. Kantinin önünden bile geçmeyeceğim. A F K mı lan bu? Yok lan A F K falan değil. Başlıyoruz. Let's go. Nereden görüyor ya? Geber. A- aşağıdan sıkıyormuş. Aa! Bir dakika. Aha adam var önümün. Bir dakika. Aha adam gözümün önünden adam geçti. Aha. Kardeş ne ya? Öl öl öl. Nasıl seksen üç ya? Ne oluyor ya bu oyuna? Kardeş bir dur ya. Ne oluyor? Nasıl ölmüyor ya? Beş kez headshot yedi ya benden en az. Kardeş ben artık yani raporlamazsam öleceğim galiba. Öl artık. Konuş artık. Aa, öleceğim. Adamın sekiz kili var. Öl! Oh be! Aa! Scarlet. Ne? Bu adam nasıl V S S'e geçmiş? Bir dakika. Aha! Adam var dibinde. Haritaya baksana mal. Lan biri sıkıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha! Geldi geldi.
Bir an önce maç bitsin de videoyu kapatacağım arkadaşlar. Oo! Adamın canı bir, öldürün şunu. Öl! Tövbe bismillah, nasıl bir şey yaşandı orada ya? Sen oradan sniper'la adam mı vuracaksın? Çıksana işte. Aha. Pompalısı var. Öldü. Kaç, kaç. D B S de adam buna headshot atmış ya. Öl! Hop. Adamın canı bir. Kısa çifte var. Kısa çifteyle beni al. Abi. Bir dur. Orada üç adam var. Ölürsün orada. Lan! En sevmediğim silah. Oha! Hadi bitir. Oh tamam. Ee, arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Hemen çıkacağım. Size bir hareket yapacağım. Size bir hareket yapacağım. Size bir hareket yapacağım. Evet arkadaşlar, bunlar size gelsin. Görüşürüz. Bay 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 yani bay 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 yani bay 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 yani bay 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 bay.